Son bir yılda gerçekleştirdiğimiz çalışmalar hakkında da çok kısa bilgi vermek isterim size.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan, Türkiye Yüzyılında Çalışma Hayatı Buluşmaları çerçevesinde Hadımköy, Arnavutköy Sanayici ve İş Adamları Derneği üyeleriyle kahvaltı programında bir araya geldi. Son bir yılda gerçekleştirilen çalışmaları anlatan Bakan Işıkhan, Türkiye Yüzyılı'nın parolası olarak gördüğümüz yatırım, istihdam, üretim, ihracat vizyonu doğrultusunda uyguladığımız ekonomi politikası ile enflasyonu tek haneli rakamlara çekene kadar çalışmaya devam edeceğiz dedi.
Kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi olanların istihdam teşviklerini uzattık. Asgari ücret desteğini biliyorsunuz 500 liradan 700 liraya yükselttik. Sizlerden gelen geri dönüşler doğrultusunda aktif iş gücü programlarımızı sürekli yenileyerek piyasanın ihtiyaç duyduğu niteliklere dönüştürdük ve bu toplantımızdan sonra da belki de dönüştürmeye devam edeceğiz. Bu geri bildirimleri sizlerden aldıktan sonra inşallah. Nitelikli iş gücünü yetiştirme ve beceri geliştirme adına çok önemli işbirlikleri gerçekleştirdik. Kısa çalışma uygulamamızın etkinliğini arttırdık. Ve burada sayamayacağım kıymetli kardeşlerim birçok çalışmaya da imza atmış olduk. İnşallah Türkiye Yüzyılı'nın parolası olarak gördüğümüz yatırım, istihdam, üretim ve ihracat vizyonu doğrultusunda uyguladığımız ekonomi politikası ile enflasyonu tek haneli rakamlara çekene kadar çalışmalarımıza devam edeceğiz.